Arkadaşlar merhaba, ben Hakan Çelik. Hepinize iyi günler diliyorum. Şu anda Fransa'nın başkenti Paris'teyim. Burası Doğu Garı, Gare de l'Est. Strasbourg'dan Paris'e trenle geldim. Yaklaşık 500 kilometrelik bir yolculukta. 7.49 sabah 7.49'da trene bindim. Şu anda 9.35 saat ve 320 kilometreye kadar maksimum ulaşan bir hızla gerçekleşti. Bu tren bileti tek yön 70 euro civarında ama daha erken bir şekilde alınabilir. Dünyada en köklü ve en eski hızlı tren işletmecilerinden bir tanesi Société Nationale Chemin de Fer de France. Dolayısıyla bu görmüş olduğunuz trenler Avrupa'nın ve bakın şurada da görebilirsiniz, Avrupa'nın birçok şehrinden Paris'e ve Paris'ten diğer şehirlerden yolcu taşıyor. 1981 yılında başlamıştı. Dünyada Japonya'dan sonra hızlı tren işletmeye ilk başlayan ikinci ülke oldu Fransa.